Tabii şu, yani bütün dünyada olduğu gibi Türkiye'de de koronavirüs döneminde kuşkusuz ki herkes, yani çalışan kesimde, efendim işte müteahhitler de, yani herkes zor günler geçirdi ama şimdi bu yeni normalleşme sürecinde muhteşem bir paket ilan edilmiş durumda. Bunun e, nasıl yansıyacağını düşünüyorsunuz?
Şimdi zaten uzun zamandan bu yana e, fiyatların uygun hale geldiğini, inşaattaki e, o durgunluğun arkasından bu yüksek fiyatların aşağı çekildiğini, e, piyasaların uygun olduğunu fakat faizin yüksek olduğunu ifade ediyorduk daha önce. Yani önümüzdeki engel faizdi. E, tabii bu geçen sene e, bir sıfır doksan dokuzda başlayan bir kampanyalar başladı biliyorsunuz. Oldukça etkili oldu. E, biz piyasalar tam açılacak moduna girmişken e, maalesef bu salgınla işte karşı karşıya kaldık. E, bu pandemiyle ilgili e, bütün, sadece bizim değil bütün piyasalar allak bullak oldu. Bütün dünyanın ekonomisinde e, gelişme daha değişik, bizim alışmadığımız, bilmediğimiz veya ucunu göremediğimiz gelişmeler yaşanıyor, yaşanacak da. E, ama biz şunu gördük. E, bakın o pandemi döneminde bile e, bizim emlakçımız e, uzaktan e, sunum şekliyle veya başka bir şekilde tanıtımla, lansmanla e, iş yapabildi. Yani e, piyasa tamamen e, yok olmadı. Yani emlak piyasası tamamen durmadı. E, bir şekilde çok az da olsa, yani eski kapasitede yüzde onu bile olsa e, bir şekilde işledi bu. Ya bu da şunu gösteriyor. E, bu piyasa e, yani normalleşme gerçekleştiği anda e, emlak piyasası
Tekrar eski haline dönebilir diyor. Çok önemli bir şey söylüyordu Nizamettin Bey. Orada bağlantıyı güncellediğimiz zaman tekrar e, gelecek. Evet, dinliyoruz sizi.
e, evet faizlerin e, faizlerin e, o şekilde kalması, yani e, sıfır birin altında, aylık birin altında olma koşuluyla daha da iyileşmiş hali e, piyasalara bir can suyu olacak. Biz bunu defalarca ifade ettik zaten. E, sağ olsun hükümetimiz de e, bu konuya oldukça duyarlı. E, çünkü e, şu anda e, piyasamızın önemli sektörlerinden bir tanesi inşaat ve emlak sektörü. Yani iki yüz iki yüz elli tane alt ve yan sanayi iş ve istihdam,
Pek çok sektörü tabii tetikleyen bir şey bu. Yani demir, çimento, insan kaynağı.
en az iki yüz iki yüz elli tane sektöre, alt ve yan sektöre iş ve istihdam sağlıyor. Yani onun için çok önemli. Ee, bunun tabii başında da finans sektörü de geliyor bakın. Yani e, milyonlarca, milyarlarca kredi kullanıldı, konut kredisi kullanıldı. Olası e, bir kötü bir tablo e, bir domino etkisiyle birçok sektörü etkileyecek. Onun için e, inşaat ve emlak piyasasını mutlaka e, ayakta tutmamız gerekiyor. Hepimizin ayakta tutması gerekiyor.
E, bu sebepten de e, zaten bir de stoklar var biliyorsunuz.
Peki az önce dediklerinizden şunu anladım ben. Yani aslında hani e, zor günler geçiriyor bile olsak e, herhal ve şartta yani gerek işte müteahhitlerin gerek emlakçıların bu süreçte çok da fazla durmadığını, çalışmaya devam ettiklerini anladık sizin sözlerinizden. E, bunu, bunu şöyle mi?
Yani yüzde yüz yok ama yüzde on bile olsa, yani başka bazı meslek gruplar gibi kapatıp gitmedik veya sıfır iş hali.
Tabii. Yani şunun için yani bu söylenenlerin aksine yani elde böyle satılmayı bekleyen e, boş daireler var. E, emlak piyasası zor durumda değil aslında, değil mi?
Ya tabii alıcı var şu anda. Bakın alıcı kitlesi e, dedim ya yılbaşından önce o konut kredi faizinin birin altına düşmesi zaten piyasa bir tetiklemişti. Bir de fiyatların oldukça uygun hale gelmiş olması ayrıca bir tetikledi. İkisi buluştu, güzel bir tablo çıktı ama hesapta salgın yoktu. Yani bu salgın bizim o sistemi bozdu. Yoksa biz bu yıldan, yani iki bin yirmi yılında inşaat ve emlak piyasasının çıkış yolu olarak düşünüyordu. Yani çıkış yılı olacaktı. Yani bu salgın etkiledi bu olayı. Ama ben hayatın normalleşmeye dönmesiyle hani yüzde yüz olmayacak, ben kimse yanlış anlamasın, güle oynaya iş yapıyor değiliz ama yani kapatıp gitmiş değiliz, onu anlatmaya çalışıyorum. yüzde on bile olsa, yüzde on beş bile olsa bizim emlakçımız iş yaptı ve önü de açık şu anda. Hele faizin son açıklanan faiz oranları bu hale gelmiş olması, yani sıfır altmış dört, sıfır yetmiş dört aylık faiz oldukça cazip, yani yüz seksen ay oldukça cazip.
Peki Nizameddin Bey, bir, bir şey tabii ev satın almak isteyenler açısından e, nasıl söyleyeyim, en çok merak edilen konu şu. sıfır doksan dokuzlara indiği zaman da benzer şeyler konuşuldu. Şimdi sıfır altmış dördü gördük. E, elbette herkes e, bundan kaygılanacaktır. Ya bu fiyat şeyler e, nedir o? E, kredi faizleri düşüyor. Bunu fırsat bilen e, ev sahipleri evlerin fiyatlarını yükseltiyorlar. Kaygısı hep vardı. Hem bunu sorayım size. İkinci olarak da şunu e, merak ediyorum. Bunu gerçekten de yani merak ediyorum. E, müteahhitlerin ya da evini satmak isteyenlerin e, evlerine biçtikleri e, değerde etkili olan e, faktörler. Mesela emlakçılar, abi sizin ev e, üç yüz bin liradan daha fazla eder, gel biz buna dört yüz bin fiyat koyalım falan diyorlar mı? Yani hani bu, bu işler nasıl oluyor?
Yani o kesinlikle yanlış bir algı. Hiçbir zaman bir emlakçı sen üç yüz binlik evine gel dört yüz bine satalım demez. Tam aksine üç yüz bin efendim senin evin iki yüz elli üç yüz arası eder der. Yani e, bilinçli veya bilgili bir emlak danışmanı hiç...
Hani komisyon daha yüksek olacak diye bir algı var insanlarda ya.
Hayır, hayır. Yani bizim işimiz, biz işin bir an önce bitmesine bakarız. Yani beş yüz T L, bin T L, iki bin fazla almışız, o önemli değil. Emlakçı işinin bir an önce bitmesine bakar. Bir de piyasa yükseltmeyiz biz, tam aksine. Bakın gidin mal sahibinden talip olun. Aynı evi ben iddia ediyorum. üç yüz bin T L dediniz örnek olarak. üç yüz bin T L mal sahibinin istediği evi siz mal sahibinden üç yüz binden bir T L aşağı alamazsınız.
Ama ben onu iki yüz elli, iki yüz altmış, iki yüz yetmiş bandında en az yüzde on, yüzde yirmi aşağı alırım. Ee, yani bunu anlamıyor insanlar. Emlakçı hiçbir zaman fiyatı yükseltmez.
Çünkü biz profesyoneliz diyorsunuz yani.
Niye yükseltsin? Satamayacağı, satamayacağı, yani bizim işimiz öyle çok kolay değil. Bakın gazete ilanı, internet ilanı bugün aylık kira gibi hemen hemen bir ofis kirasından daha fazla biz aylık ilan ücreti ödüyoruz. E, bir eve veya bir gayrimenkule gittiğin zaman defalarca gitmenin sana ne faydası var? Yani yüz defa gittin, elli defa gittin, e, üç beş sefer gidip normal fiyata satacağın bir eve niye elli defa yüz defa gidesin?
Doğru.
Yani e, amiye şey yok, e, biraz e, komik gibi ayakkabımız bile eski.
Anladım anladım. Peki şu şey, yani en çok en çok soru şu.
Yani
Kredi faizi düştü, emlak fiyatları artacak mı?
şimdi o maalesef o tehlike mevcut. Biz o e, sıfır doksan dokuzlarda ben çok dikkat çektim ona. Hatta müteahhit arkadaşlara seslendik. Canlı yayınlarda tartıştık birkaç tane e, kanalın canlı yayınında müteahhit arkadaşlara tartıştık. Bakın dedim, fırsatçılık yapıyorsunuz. Çünkü e, vatandaş niye almıyordu? Yani niye bir milyon, bir buçuk milyon stok var şu anda? Fiyatlar uygun olmadığı için veya vatandaşın alım gücü olmadığı için. Şimdi siz fiyat belli bir seviyeye gelmiş, e, faiz de gelmiş, vatandaş tam alım moduna girmiş, yani e, hem ma-, psikolojik olarak hem maddi olarak alım moduna girmiş ve siz buna fırsatçılık yapıp fiyatı yükselttiniz. Bakın e, sac ayağını bozdunuz. Fiyatlar stabil kalmak durumundaydı.
Tabii herkes bulunduğu yerden bir adım geri atıyorsa eğer sen de atacaksın yani.
Faiz evet. Yani bakın zaten satamıyoruz arkadaş. bir milyon tane, bir buçuk milyon stok oluşmuş elinde. Ee, satamıyorsun. Neyin zammını yapıyorsun? Ben hatta şunu dedik, işte demire zam geldi. Ya tamam geldi. Ee, bir şey demiyoruz ama peki onu satamamak, senin yıllarca aylarca elinde kalması sana ne fayda edecek? Orada yüzde beş, yüzde on bir fırsatçılık yapacağım diye e, yine kendi ayağına sıkmış oluyorsun.
Doğru.
Yani biz bunu defalarca ikaz ettik. Biz yanlış anlaşılıyoruz. Bakın ben söylüyorum. E, şu piyasanın önemini demin arz ettik. iki yüz iki yüz elli tane, iki milyondan fazla çalışanı var bu sektörün. Sadece emlak, inşaat. Bunun ailesiyle falan çarptığınız zaman bakın on on beş milyon kişiyi ilgilendiren e, ve Türkiye'nin çok önemli dinamo sektöründen bahsediyorsunuz.
Doğru.
Sen bunu fırsatçılık yapacağım diye yaptığın zaman bunu sabote ediyorsun. Sabote ediyorsunuz bunu. Kendine ediyorsun ya. Kapıya kilit asmışsın. İnşaatın yarım kalmış. İşçi çalıştıramıyorsun. Malzeme alamıyorsun.
Aynen.
Halen fırsatçılık peşinde. Bu olmaz. Yani biz bunu ikaz ediyoruz. Yine ediyorum. Faizler düştü, düşecek. Daha da iyi hale gelecek. Ama sakın ha vatandaşın cebine girecek o üç kuruş menfaati veya avantajı ben kendime çevireyim, kendime bir menfaat sağlayayım diye düşünürsen üç tane sattın, beş tane sattın, yine elinde kaldı yüzlerce daire.
Doğru.
O zaman ne yapacaksın? İşte onun için e, Herkesi e, sağduyuya davet ediyoruz.
Nizameddin Aşa. Aynen. Nizameddin Aşa çok çok teşekkürler. Sağ olun, var olun katkınız, değerlendirmeleriniz için. Ee, çok önemli bir şeye dikkat çekti Nizamettin Bey. Yani hani şimdi kredi faizleri sıfır altmış dörde çıktı. Bu hakikaten yani e, bilmiyorum daha düşük hiç oldu mu bugüne kadar ama benim gördüğüm kadarıyla herhalde bu vakte kadar alınmış en düşük konut kredi faiz rakamı. Buna özel bankaların da peşinden geleceğini tahmin ediyoruz. Ayrıca bir dosya şu bu vesaire masrafları falan eklemezlerse çok iyi olur. Çünkü zaman zaman öyle sorunlar da oluyordu ama en en riskli kısım hani kredi faizleri düştü, vatandaşı yakaladık. Hemen o zaman biz de fiyatımızı artıralım. Bu e, yani bütün birçok zinciri berbat etmek anlamına gelir, onu söyleyelim. Şimdi